Tekrar merhabalar. Erdem ilkelerini tartıştığımız, Erdem Bildirgesi üzerinden geçtiğimiz videolarımızın sonuncusundayız. Bugünkü videomuzda son üç ilkemiz olan eleştiriye açık ve değişime hazır olmak, estetik değerlere sahip olmak, saygı ve sevgi dolu olmak konularını elden geçireceğiz sizinle birlikte. Eleştiriye açık ve değişime hazır olacağız demişiz. Amacımızın doğru, iyi, adil ve güzele ulaşmak olduğunu unutmadan bize yöneltilen eleştirileri bir fırsat olarak görüp eksik yanlarımızı sürekli olarak düzelteceğiz. Öz eleştiri yapmayı bir alışkanlık haline getirip yanlışlarımızdan vazgeçmeyi, bunlardan ders almayı ve özür dilemeyi bileceğiz. Şimdi diyor ki, amacımızın doğru, iyi, adil ve güzele ulaşmak olduğu. Yani amacım benim dediğim doğrudur değil. Eğer dediğim doğru değilse iyiye, güzele, adile, doğruya ulaşmak için hatam neyse ondan dönmem lazım. Çünkü amacım dediğimde ısrarcı olmak değil ki. Doğruluğumda ısrarcı olmak, iddia etmek değil ki. Yanılıyorsam düzeltirim. Affedersiniz derim, özür dilerim derim. Çünkü amacım kendi haklılığımı ortaya koymak değil. Amacım iyiye, güzele, doğruya ulaşmaya çalışmak. Bunun için uğraşıyoruz. O halde, o halde ateş böcekleri olarak birisi bizi eleştiriyorsa önce bir dinleyeceğiz. Dur bakalım ne diyor? Ve bu eleştiri içerisinden üstümüze alacağımız neler var? Eğer eleştiren kişi eleştirilerinde haklı değilse, eleştirilerinde bizim aslında yapmadığımız şeyleri söylüyorsa, e tamam, bunları dinlemekten yana bir şey olmaz. Eleştirilmiş olmaktan dolayı vay sen beni nasıl eleştirirsin demeyiz. E güzel dinledim ama üstüme de pek burada alınacak bir şey yok. Ama ya arada minicik dahi olsa üstüme alınmam gereken bir şey varsa, ya öğrenmem gereken bir şey varsa, çünkü o zaman o beni amaçlarıma daha çok götürecek, iyiye, güzele, doğruya daha çok sevk edecek. İşte bu fırsatı benim değerlendirmem lazım. Yani eleştiriye Dört kulakla, dört gözle açık olmam lazım ki daha iyiye gidebileyim, daha güzele, daha doğruya, daha haklıya, daha adile gidebileyim. O nedenle eleştiriye hazır olmak önemli. Ee, eksik yanlarımızı tamamlayacağız. Çünkü erdem skalasında yukarıya doğru çıkmak beni insanı kamil yapacak. Beni tekamül etmiş, gelişmiş insan yapacak. Mükemmele doğru ilerletecek. Hiçbir zaman mükemmel olmayacağız. Mükemmel olan sadece Tanrı'dır. Allah'tır. Hiçbir zaman mükemmel olamayız. Ama mükemmele doğru bir seyahat içerisinde, bir değişim içerisinde, bir yolculuk içerisinde olmak zaten bu işin en önemli özelliği. İşte eksikliklerimizi tamamlayarak mükemmele doğru gitmek bizim yapmamız gereken şey. O halde sadece başkalarının bizi eleştirmesini mi bekleyeceğiz? Hayır. Zaman zaman öz eleştiri yapacağız. Aynaya bakacağız. Aynada kendimize karşı dürüst olacağız. Kendimizi eleştireceğiz. Yanlış varsa, hata varsa bunu ortadan kaldıracak şekilde kendimize ha bak dikkat et. Bu taraflarda eksikliklerim var, bu taraflarda yanlışlıklarım var diyeceğiz. Kendimizi geliştirmeye gayret edeceğiz ve bunlardan ders alacağız. Erdemlerin en önemlilerinden bir tanesi özür dilemek. Yanılmışım, özür diliyorum. Yanlış yapmışım, özür diliyorum demek. Tabii özür diledikten sonra eski pozisyonumuzda ısrarcı olmanın bir anlamı yok. Eski pozisyonumuzda devam edeceksek özür dilemek hiçbir anlam taşımıyor. E peki özür diliyorsak özür dilemekten sonra kendimizi değiştirebiliyor olmamız gerekiyor. Bu nedenle de değişime hazır hale gelmemiz lazım. Ben değişimi kabul ediyorum. Mesela o kişi fikirlerini hiç değiştirmez. Fikirlerini değiştirmeyen, kendilerini değiştirmeyen ölülerdir veya eşeklerdir. Ee, oysa ki biz insanız. Oysa ki bizim öğrenmemiz, gelişmemiz ve değişmemiz gerekir. İlkelerinizi değiştirmezsiniz. Temel değerlerinizi değiştirmezsiniz. Ama Davranışlarınızı değiştirirsiniz, düşüncelerinizi, fikirlerinizi değiştirirsiniz. İşte ateş böcekleri olarak biz eleştirilmekten de çekinmeyeceğiz, değişmekten de çekinmeyeceğiz, değiştim demekten de çekinmeyeceğiz, özür dilerim demekten de çekinmeyeceğiz. Bakalım kendimizi değerlendirirken diyor ki tavır ve davranışlarımla bana eleştiri yönelten kişiyi cesaretlendirerek en açık şekilde kendini ifade etmesine imkan tanırım. Bunu ne kadar yapıyorum gerçekten beni eleştir diyerek. Aldığım eleştiriler doğrultusunda gelişim sağlamak üzere ne yapmam gerektiğini somut olarak ortaya koyarım. Bunu yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Değişmesi gereken alanlarımın, davranışlarımın üzerinde çalışırım gibi burada on tane değerlendirme kriteri var. İşte bu kriterler doğrultusunda veya kendi geliştireceğimiz başka kriterler doğrultusunda aynaya bakıp ben eleştiriye açık bir insan mıyım ve ben değişime hazır bir insan mıyım diye sormalı ve her zaman eleştiriye açık, değişime hazır olmalıyız. Evet. on birinci ilkemiz estetik değerlere sahip olmak üzerine. Diyoruz ki estetik değerlere sahip olacağız. Güzelliğin, temizliğin, saflığın ve zerafetin üstün değerler olduğunu bilerek sanata ve sanatçıya destek verecek ve sanatla iç içe olacağız. İşte ee, güzelliğin bilimidir estetik ve sanat. Peki güzellik nedir? İşte güzelliğin ne olduğunu anlamak istiyorsanız lütfen tabiata bakın. Etrafınıza bakın, ağaçlara, ormanlara, çiçeklere bakın, derelere bakın ve birbirinize bakın. Güzelliği orada göreceksiniz. İşte yaratılışta, varoluşta, evrimde ortaya çıkmış olan bu güzelliği insanlar alıyorlar, sanatla yorumlayarak aktarıyorlar. Estetik değerlere sahip olmak bireyin kılığından, kıyafetinden, davranışından, kendisine çeki düzen vermesinden, bakımlı olmasından ve o insanın bulunduğu ortamda estetik değerlerin, estetik özelliklerin var olmasından anlaşılır. Bizlere düşen nedir? Ateş böcekleri olarak, Erdemli Yurttaş Hareketi olarak bunlara dikkat etmek, kendimize özen göstermek, bu özeni hem kendimize olan saygımızdan dolayı göstereceğiz, hem de karşımızdakine olan saygımızdan dolayı göstereceğiz. Bu bir salmışlık içerisinde, bir rahatlık adı altında karşı tarafa saygısızlık şeklinde ne kılık kıyafetimiz, ne davranışlarımız, ne konuşmamız olmamalı.
Bizler bize yakıştığı şekilde davranmalı, bize yakıştığı şekilde insanlarla ilişki kurmalıyız, birbirimizle ilişki kurmalıyız. Bu bireysel düzeyde. Toplumsal düzeyde ise sanatın ne olduğunu anlamak gerekir. O nedenle Erdemli Yurttaş Hareketi'nin ve benim politik olarak öngördüğüm eğitim sisteminde sanatın yeri çok büyük. İlkokul öncesinde, ilköğretim öncesinde, okul öncesinde başlayacak olan eğitimde en temel üç tane nokta. Bir tanesi sanat, bir tanesi fiziksel iyilik hali, bir tanesi de mental düşüncenin gelişmesi. Çocuklarımızı düşünmeye, sanatla hemhal olmaya ve onların fiziki gelişimlerini en sağlıklı şekilde yapacak yönlendirmelere e, alan açmalıyız. Bunu ilk öğretimde de yapmalıyız, orta öğretimde, lisede de yaşam boyu yapmalıyız. Sanat, insanların daha adil oldukları, daha diğergam, başkalarıyla daha iyi bir eşduyum oluşturduğu, daha iyi bir e, karşılıklı duygudaşlık içerisinde olduğu durumlara zemin hazırlıyor. Demek ki sanat insanın aslında başka yönleriyle de gelişmesine yol açıyor. Peki sanatçı mı olacağız? Hayır, sanatçı olamıyorsak da sanattan anlayan bireyler olmamız lazım. Bir ateş böceğinin mutlak surette resimden anlaması, en azından baktığı bir resmin hangi ekolden geldiğini bilmesi, hangi dönemden olduğu hakkında fikir yürütebilmesi, dinlediği bir müzikle ilgili bir klasik Türk müziği parçası olabilir, klasik Batı müziği parçası olabilir. Bunlarla ilgili biraz derinliğine bilgi sahibi olabilmesi gerekir. Neden? Çünkü bunlar bizim ruhumuzu olgunlaştırır. Çünkü bunlar bizim ruhumuzu yüceltir. Çünkü bunlar bizi daha çok insan yapar. Sanatın bütün yönleri, plastik sanatlar, resim, heykel, grafik sanatları, sinema, müzik, tiyatro, işte bunların hepsi, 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 hepsi insandaki yaratıcı vasfın, Rabbimiz tarafından insana verilmiş olan yaratıcı vasfın yansımalarıdır. O nedenle sanat öyle genel düşünüldüğü gibi katiyen boş bir işlem değildir. Sanat insanı insan yapan en temel özelliklerdendir. İşte estetik değerlere sahip olmak ateş böceklerinin sanata ve sanatçıya bakışını e, bugünkü Türkiye'nin maalesef sahip olduğundan çok daha farklı bir yere taşıyacaktır. Son ilkemiz saygılı ve sevgi dolu olmak.
İnsana, doğaya ve farklılıklara saygıyı özümseyerek içselleştireceğiz. Birbirimizi, insanları, tüm canlıları, yeryüzünü, kainatı seveceğiz. Hepimizin özünün tek ve bir, değişimin evrensel bir yasa olduğunu bilerek hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Kimseye kin beslemeyeceğiz. Kendimizi bilerek nefsimizi denetim altında tutacak ve kibirden uzak duracağız. İşte saygılı olmanın ve sevgi dolu olmanın en temel şartlarından bir tanesi kendimizi kibirden uzak tutmaktır. Ben neymişim mi abi demekten uzak tutmaktır. Kibirden uzak durduğumuz zaman insanlara bakışımız eşit bir zaviyeye gelir, eşit bir seviyeye gelir. Baktığımız açıyla karşımızdakinin gözlerinin içerisine bakabiliriz. Göz göze bakabilmek son derece önemlidir. Çünkü göz göze bakmak karşısındakinden korkmadığını, karşısındakinden ürkmediğini, karşısındakine saygı duyduğunu, karşısındakine sevgi duyduğunu dile getirir. Göz göze bakmak, göz göze gelmek, insanlarla göz teması kurmak bizim özgüvenimizin, sevgimizin ve saygımızın bir işaretidir. Diyor ki, insana, doğaya ve farklılıklara. İnsanı biliyoruz. Ama insanlar arasında farklılıklar var. İnsanlar arasında etnik farklılıklar var, dini farklılıklar var, siyasi farklılıklar var, birçok farklılıklar var. İşte bütün bu farklılıklara saygı duymak, bu farklılıklarla birlikte insana saygı duymak. Önemli olan bu. Eğer farklılıklara saygı duymaz, farklılıkları uzaklaştıran, birbirimizden ayrılmamıza sebep olan, farklılıkları ötekileştiren şekilde algılarsak, o zaman biz Erdemli Yurttaş Hareketi'nin bir üyesi olmayı düşünmemeliyiz. Ateş böcekleri olarak farklılık her ne olursa olsun ona saygı duymak durumundayız. Suçtan bahsetmiyorum, farklılıktan bahsediyorum. Dinimiz farklı olur, rengimiz farklı olur, ırkımız farklı olur, cinsiyetimiz farklı olur, tuttuğumuz takım farklı olur, inancımız farklı olur, siyasi görüşümüz farklı olur. Hiçbir önemi yok. Ne diyor? Yaradılanı sevmek yaradandan ötürü. Biz insanı sadece insan olduğu için sever ve onun bütün farklarına saygı duyarız. Kimseye kin beslemeyiz. Yanlışı söyleriz.
Yanlışın karşısında dururuz. Yanlışı ve yanlış yapanı açık ve net bir şekilde ortaya koyar, doğrunun ne olduğunu anlatırız. Ama kin tutmayız, kin beslemeyiz. Düşmanlığımız, kindarlığımız yoktur ateş böcekleri olarak. Düşünceleri dile getirmek başka, başkasının görüşlerine katılmamak başka ama düşmanca davranmak başka. Hiçbir farklı siyasi görüşe, hiçbir farklı inanca bu şekilde yaklaşmayız ateş böcekleri olarak. İşte sevmek ve saymak, İnsanoğlunun sahip olabileceği en zengin iki hazine. Ve bu sevgiyi sadece bize yakın olanlara değil, sadece güzel olanlara değil. Hani bir laf vardır, zannediyorum Ömer Hayyam'ındı. Ee, iyi ve güzeli sevmek kolaydır. İş kötüyü sevmekte. Bunu daha sonraki yıllarda e, Erich Fromm da e, dile getirmiştir. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Freud'un da buna benzer bir e, lafı vardır. Eh, iyi güzel, zaten faydalı, zaten yanımda. E onu tabii ki severim. Ama kötüyü sevmek ve o kötüyü iyiye dönüştürmek için çaba sarf etmek, ateş böceklerinin içlerinden gelen bir davranış şekli olmalı. Bu da bir tercih meselesidir. Bunu tercih edersek bunda başarılı olabiliriz. Sevgiyle ilgili grubunuzda tartışırken lütfen farklı örneklerle ele alın bunu. Saygıyı farklı örneklerle ele alın. Sevgi dolu olmak, kainata karşı sevgi dolu olmak, hepimizin tek ve bir olduğunu, aslında hepimizin aynı şeyin farklı yansımaları halinde olduğumuzu bilerek yaşamak bizi derinleştirecektir. Tabii ki Anadolu topraklarının derin bir sevgi kültürü var. Anadolu tasavvuf ehlinin bize öğrettiği sevgi yolları var. Bizler Yunus'un, bizler Hacı Bektaş Veli'nin çocuklarıyız, torunlarıyız. Mevlana Celaleddin Rumi'nin çocuklarıyız, torunlarıyız. Bunlar Rablarına duydukları sevgiyi, kainata duydukları sevgiyi yoğunlaştırarak insanda Kristalize hale getirmişlerdir. Ve öylesine üstün bir aşk düzeyine gelmişlerdir ki karşısındaki insanlarla özleşerek o özleşme ve özdeşleşme bunu sağlayarak kimin kim olduğu neredeyse birbirine geçmiştir. Kendilerinde karşısındakini, karşısındakini kendilerini, karşısındakinde kendilerini görür hale gelmişlerdir. İşte kültürümüzün, tarihimizin bu özelliklerini de birazcık toprağın üstüne çıkartmamız lazım. Anadolu kültürlerinin sevgi kaynaklarını biraz daha yakından tanımamız lazım. Sevgili gençler, sevgili dostlar, böylece on iki erdem ilkesinin üzerinden geçtik. Bu ilkeleri anlatmak kolay, üzerinde konuşmak kolay ama bunları hayatımıza geçirmemiz lazım. Biz hiçbir zaman bunların tamamını hayatımıza bütünüyle geçirdik diyemeyeceğiz. Çünkü insanlar olarak bizim de yaratılışımızın bize koyduğu sınırlar var. Ama ne yapacağız? Yarın bugünkünden daha erdemli olmaya çalışacağız. Bugünkü Serdar dünkünden daha erdemli olsun. Yarınki Serdar bugünkünden daha erdemli olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.